Evet, 30 dakikadan merhaba. Bugünkü konuğum adli tıp uzmanı ve insan hakları savunucusu Profesör Doktor Şebnem Korur Fincancı. Şebnem Hocam merhaba.
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum.
Size teşekkür ediyorum. Orhan İnandı, Kırgızistan'dan kaçırılan eğitimci. Dün Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklama yaptı basın önünde ve dedi ki FETÖ Orta Asya sorumlusu Orhan İnandı MİT operasyonuyla getirildi dedi. Bir eğitimci Türkiye'ye getirildi ve fotoğraflarını paylaştı. Bir yine MİT operasyonu kaçırılan bir eğitimciyle alakalı. Şimdi o fotoğrafları da ben ekrana bir taraftan getireceğim. Bu kaçırma olayı ve öncelikle uzmanlık alanınız olan, şimdi herkes merak etti. O fotoğraflardaki Orhan İnandı'nın, kaçırılan eğitimcinin bakışı, kolunun hali, bu ne anlama geliyor? Bir işkence mi den mi geçirildi? Çünkü önceki kaçırmalarda benzer olaylar yaşanmıştı, işkenceler. Buradan başlayalım dilerseniz. Fotoğrafları siz nasıl analiz ediyorsunuz?
Şimdi teşekkür ederim öncelikle. Evet, fotoğrafları ben de gördüm. Yanılmıyorsam bir 30-35 gün önce kaçırıldığına dair haberler vardı. Sonra bir haber alınamadı diye biliyoruz ve sosyal medyada da paylaşımlar olmuştu. Tabii izliyorum ben de bu kaçırma olaylarını, bir haber çıkacak mı diye. Çünkü haber çıkmayan iki kişi var hala benim bildiğim kadarıyla. Dolayısıyla hani ne olacak diye beklerken evet böyle bir paylaşım oldu. Fotoğraflarda dikkat çeken bazı özellikler var. Elbette öyküyü bilmeden, yani kişinin kendisinin neler yaşadığını bu süre içinde aktarımı mümkün olmadan değerlendirme her zaman eksik olabilir. Bunu akılda bulundurmak gerekiyor. Bütünlüklü bir muayeneye ihtiyaç var. Bunu da akılda bulundurmak gerekiyor. Ama bir elin diğerinden daha büyük göründüğünü, yani bir boyut farkı olduğunu görüyoruz. Ve o daha büyük görünen elin renk değişimini gene görüyoruz o fotoğraflarda.
Bu ne ifade ediyor?
Şimdi şöyle olabilir elbette, sadece eli değerlendirdiğimizde ele yönelik doğrudan darbeler söz konusu olabilir ve doku içi kanama ve yumuşak doku ezilmesine bağlı şişme, yani ödem dediğimiz durum söz konusu olabilir. Ancak tabii bütününü değerlendirmek gerekiyor. Çünkü ceket olduğu için kolu tam olarak göremiyoruz. Ama o daha büyük olan elin olduğu taraftaki kol da daha geniş görünüyor fotoğraflarda. Tabii fotoğraf açısı da önemli burada. Ama sanki bir bütün olarak şişlik varmış gibi bir görüntü var.
Bunun yanı sıra o büyük olan elin sanki güç kaybı varmış, kolda güç kaybı nedeniyle yukarıda tutma zorluğu varmış gibi diğer elle bir destek verilmiş ve biraz gevşek duruyor diğer elin üzerinde o el. Dolayısıyla bu güç kaybı da önemli. Eğer bir güç kaybı varsa tabii muayene etmek gerekir. Şimdi böyle bir görüntüyü biz hangi koşullarda izleriz? Pozisyonel işkencelerde özellikle askı işkencesi dediğimiz işkencelerde bir sinir hasarı söz konusu olabilir. Buna bağlı güç kaybı olabilir. Ayrıca tabii ki bu travmaya bağlı olarak özellikle de küçük damarların yırtılmasıyla doku içi kanamalar meydana gelebilir. Bu pozisyonel işkence sırasında doğrudan darbeler uygulanmış olabilir bu kola ve ona bağlı da kanama alanları olmuş olabilir. Bunları aklımızda bulundurmamız gerekiyor. Tabii bununla birlikte dışlamamız gereken başka kendisine bağlı sağlık sorunları olabilir. Örneğin burada dolaşımda, lenf dolaşımında bir takım bozukluklar meydana gelmiş olabilir. Ama bunların araştırılması gerekir. Kapsamlı bir muayeneye ihtiyaç var. Fakat ilk bakışta gördüğümüz özellikle sanki bir güç kaybı varmış gibi ve o bölgeye bir travma söz konusu olmuş gibi. Bunlar birlikte dediğim gibi pozisyonel işkencelerde gördüğümüz tablolar. Bir dikkat çekici görüntü daha var. O fotoğraflarda tırnakların çok uzun olduğunu görüyoruz. Kişinin kendi alışkanlığı, hani herhangi bir müzik aleti kullanma ve tırnaklarıyla müzik aletini kullanma gibi bir alışkanlığı söz konusu değilse, işte öyküler bunun için önemli zaten. O zaman bir öz bakım eksikliği, bu öz bakım eksikliğinde gene bu kolun yeterince kullanılamaması ile ilişkili olabilir. Çünkü normal görünen elin tırnakları çok belirgin bir şekilde uzun. Dolayısıyla bu normal görünen elin tırnaklarının uzunluğu diğer eli güç kaybı nedeniyle kullanamamasından kaynaklı tırnaklarını kesememesine bağlı olabilir elbette. Bunu da değerlendirmek gerekir. Yüz ifadesine gelince tedirgin bir yüz ifadesi görüntüsü var gerçekten. Beden dili açısından da Böyle bir görüntüyle karşı karşıyaymışız gibi duruyor. Ancak tabii bunu bütünlüklü değerlendirmek gerekir. Dediğim gibi kendisiyle ayrıntılı bir görüşme, öykü, kendi aktarımları, ruhsal değerlendirmesi ve elbette bunun yanı sıra bir de kapsamlı bir muayene ve gerekiyorsa tetkiklere ihtiyaç var. Çünkü daha önce de bu tür kayıplar ve ardından ortaya çıkışlarda gördüğümüz, tanıklık ettiğimiz, öykülerini dinlediğimiz olgular var.
Evet. Peki ben şöyle bir soru sormak istiyorum ama hani sorup sormam konusunda biraz tereddütlüydüm. Çünkü normal bir ülke için sorulması gereken bir soru açısından soracağım. Bu aşamada ailesi, çevresi, avukatı ne yapması lazım? Hani sağlık muayenesi falan diyorsunuz ya, şu aşamada sağlık muayenesinden geçirilmez mi bu şahıs? Ve ne talep edilmesi gerekir?
Şimdi biliyorsunuz Türkiye'de aslında 2005 yılında bir gözaltı ve beden muayenesi yönetmeliği yayınlanmıştı. Ve orada da özellikle gözaltı süreçlerinde hem yakalanma sırasında hem yakalanmadan gözaltında bulunduğu süreye dahil olan günler boyunca her 24 saatte bir muayenesi öngörülüyordu. Bu muayenelerde tabii ki bir kişinin kendi aktarımıyla gözaltı sürecinde yaşadıklarını anlatması isteniyor, istenmesi gerekiyor, kayıt altına alınması gerekiyor. İstanbul Protokolüne göre, yani işkencenin etkili soruşturması ve tıbbi belgelemesi kılavuzuna göre. İki, tabii kapsamlı bir beden muayenesi, sistem muayeneleri. Üç, ruhsal değerlendirme ve sonra da gerekiyorsa ilgili uzmanlık alanlarından görüş alma ve tetkikleriyle bütün bunların bütünlüklü değerlendirmesi gerekiyordu. Ama bunları özellikle bu kayıplarda ne yazık ki görmedik. Avukatların aslında bu anlamda bir muayene belgelerini talep etmesi gerekir. Çünkü muayenesinin yapılmış olması bir zorunluluk. İki, bu muayenelere istinaden bir bu muayene belgeleri bağımsız uzmanlar tarafından değerlendirilebilir. İki, bu muayenelerde yetersizlikler olduğu düşünülüyorsa tıbbi açıdan o zaman bağımsız uzmanların muayenesi talep edilebilir ve bağımsız uzmanlarca muayene edilebilir. Burada avukatın özellikle önemli bir görevi var. Avukatlar da çünkü İstanbul Protokolü'ne göre kapsamlı bir öyküyü alma sorumluluğu taşıyorlar. Bu gözaltı süresi boyunca yaşadıklarını avukatla paylaşmış olması örneğin çok önemli veri sunabilir. Fotoğraflarla birlikte öyküyü karşılaştırma olanağı verebilir bize. İkincisi, avukat Vücudunda kişinin gösterirse eğer vücudundaki bir takım izleri, onları vücut diyagramı üzerine işaretleyebilir ve tarif edebilir kendince gördüklerini. Çünkü fotoğraf çekme olanağı olmayacaktır. Bir fotoğraf makinesi sokulmayacaktır görüşmeye ama vücut diyagramı üzerinde işaretleyerek tarif edebilir. Bunlar uzmanlar tarafından değerlendirilebilir ki bunun örnekleri var. Bu değerlendirmelerle kapsamlı bizim tanı koyabildiğimiz olgular da oldu.
Peki bütün bunlar yapılabilir, edilebilir derken geçmiş tecrübeleriniz açısından, çünkü yıllardan beri bu konuları takip ediyorsunuz. Devletin bu taleplere karşı cevabı ne oldu?
Şimdi ne yazık ki zaman zaman bir takım izinler alınabilse bile avukatlar tarafından özellikle canlı muayenelerle ilgili olarak, yani işkence iddialarının olduğu ve hayatta kalan işkence görenlerin durumunda çok fazla başarı elde edilemedi avukatlar tarafından ve bağımsız uzmanlarca değerlendirilmesi olanaklı olmadı. Ancak özgürlüğünden alıkonulma süresi tamamlandığında Türkiye İnsan Hakları Vakfı'na başvurusu yapılabilirse bu kişiler muayene edildi ve geçmiş döneme dair varsa izler ruhsal değerlendirmeyle bir tıbbi belgeleme yapılabildi.
İzler varsa.
Ama ancak özgürlüğünden alıkonulma süresi tamamlandıktan sonra. Fakat buna ek olarak örneğin geçtiğimiz dönemde, geçtiğimiz yıldı sanıyorum, o kadar hızlı geçti ki zaman bu küresel salgınla beraber, doğrusu ben de zorlanıyorum. 2019'da olabilir, sonu da olabilir. Bu kaçırılarak bir süre haber alınamayan kişilerden biri bize başvuru yaptı ve hem Ankara Barosu İnsan Hakları Komisyonu hem de Türkiye İnsan Hakları Vakfı olarak bir avukat gidip kendisiyle görüştü. Kapsamlı bir öykü aldı, izleri işaretledi ve tarif etti ve bu izlerle beraber ayrıca cezaevine gönderilen kişinin cezaevi girişinde yapılan muayenesinde hekim tarafından tarif edilen izler karşılaştırıldı ve biz bir tıbbi belgeleme yaptık. Bu tıbbi belgelemede de işkenceyi, elektrik işkencesi, taser'la yapılmış elektrik işkencesi ve diğer işkence yöntemlerini de tanımlayabildik. Evet, olanak var.
Peki tanımladıktan sonra ne oldu?
Doğrusu avukatları sonrasında bu tıbbi belgelemeyi nasıl kullandılar bilmiyoruz. En büyük sıkıntımız biz insan hakları savunucularının, tıbbi belgeleme yapanların en büyük sıkıntısı bu tıbbi belgeleme teslim edildikten sonra hukukçuların bizimle sonuçları paylaşmaması. Aslında ne kadar önemli. Biz böylece yargı düzeyinde bu bizim tıbbi belgelemelerimiz nasıl yorumlanıyor, bir etkisi oluyor mu yargılama süreçlerine bilmiyoruz. Ancak Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarından biliyoruz zaman zaman. Bu kararlarda Türkiye İnsan Hakları Vakfı'nın tıbbi belgelemelerine atıf yapılarak işkence konusunda bir yargıya varılabiliyor.
Evet. İşkence sonuçta bir insanlık suçu. Bunun da zaman aşımı yok. Ama süreç işletilebilirse illaki bunun ağır bir müeyyidesi olacaktır. İşletilebilirse süreç. Peki Şebnem Hocam, son olarak şunu size sormak istiyorum. Hani işkenceyle alakalı hep denir emniyet içerisinde ve iz bırakmadan işkence yapma yöntemlerini bilirler. Bu konuda uzmanlıkları vardır şeklinde. Ama burada işkence iz bırakarak işkence yapma yöntemi ekrana çıkarıyorlar. Bu bir artık arsızlaşma hali mi? Biz ne yaparsak yapalım nasıl olsa bir şey olmuyor hali mi? Bu fotoğrafı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi biliyorsunuz Abu Ghraib'le ilgili bir takım fotoğraflar yansımıştı basına Irak işgali sırasında. O zaman da bu fotoğrafların bu kadar açıkça servis edilmesinin aslında dünyaya bir tehdit, parmak sallama olduğunu ifade etmiştik biz Türkiye İnsan Hakları Vakfı olarak. Çünkü bunlar suç, tüm dünyaca biliniyor. İşkence mutlak yasak, insanlığa karşı suç, dolayısıyla zaman aşımı da yok. Ama bu süreçte hem cezasızlık bir pervasızlık sağlıyor insanlara, hem de tehdit boyutunun çok daha elverişli olduğu düşünülüyor iktidarlar tarafından. Burada da benzer bir durum var. Biliyoruz bir süredir işkence herkesin gözü önünde gerçekleşiyor, sokak ortasında gerçekleşiyor ya da işkence uygulamalarına dair fotoğraflar paylaşılıyor sosyal medyada dahil olmak üzere pek çok yerde. Bunlar açıkça tehdittir, topluma tehdittir, toplumu suskunlaştırma ve dolayısıyla da cezasızlığın sürmesine de katkı sunma anlamını taşımaktadır.
Yani mesaj içerikli görseller bunlar. Ayağınızı denk alın mesajları rejimlerin uyguladığı bir yöntem olarak değerlendiriyorsunuz.
Evet, ne yazık ki.
Peki programı artık toparlarsak o fotoğrafları siz bir adli tıp uzmanı olarak bunun öyküsünü bilme kaydıyla şeyinizi de koyarak söylüyorsunuz. İşkence olma ihtimali kuvvetli olarak yorumladınız, öyle mi?
Evet, öyle yorumladım. Özellikle pozisyonel işkenceyle uyumlu görünüyor. Kolunu ve elini tutuş, destekleme biçimi, o eldeki renk değişikliği ve büyüklük farkı ve diğer eldeki tırnakların çok uzun olması.
Evet. Profesör Doktor Şebnem Korur Fincancı, çok teşekkür ediyorum değerli katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim. Tekrar iyi yayınlar diliyorum size. İyi çalışmalar.